Hep dedem gibi iyi bir aşçı olmak istedim. Aşçı olmaya karar verdiğimde ilk başta ailem desteklememişti. Fakat ben bu tutkumu peşinden ilerledim. Bu mesleğe karpuz soyarak ve doğrayarak başladım. 12 yaşında mutfağa girdim. Şu anda 40 yaşında iyi bir şefim. Ben böyle diktatörlüğü seven bir şef değilimdir. Yani bunu saygıyla yapılacağını düşünüyorum. Çalışma arkadaşlarının sizden korkmaması gerekir. Ben bunu savunurum her zaman. Arif Madakbaş ben. 1985 İzmit doğumluyum. Üniversite hayatıma kadar İzmit'te yaşadım. Yine ailem benim hem babamın babası hem annemin babası. İkisinin de soy ismi Madakbaş. İkisi de ahçıbaşı. Birisi rahmetli oldu, birisi Mengen'de yaşıyor. Mesleğe benim aslında başlama hikayem de dedelerime olan hayranlığımla bu mesleğe başlamaya karar verdim. 1997 yılında ortaokula giderken bir yaz tatili için dedemin yanına gittim Antalya'ya. Aslında tatil için gittiğimde mutfak, dedemin tabii yanına mutfağı ziyaret etmeye gidiyordum sık sık gün içerisinde ve oradaki işte stajyerler, oradaki çalışan ustalar, yaptıkları, içeride olan hiyerarşi, çok kalabalık bir ekip vardı. 100 küsür kişi bir ekip vardı. Farklı outlet dediğimiz işte sahilde barı, restoranı, balık restoranı, İtalyan restoranı aslında beni mutfağa çeken unsurlar oldu. Bir gün dedeme böyle bir talepte bulundum. Dede dedim, ben de artık mutfakta çalışmak istiyorum yanında. O da beni yani küçüklüğümden beri hiç kırmaz. O da hani muhtemelen o dönem şeyi düşünmüş. Zaten birkaç güne bunalır, sıkılır falan, hevesi geçer gibi. Yani ben hala mutfaktayım. Başlangıcım 12 yaşında. Ve bunu her yaz boyunca normal üniversite hayatım bitene kadar, öğrencilik hayatım bitene kadar bu şekilde bütün yaz tatillerimde ben mutfakta, özellikle Antalya bölgesinde, daha sonra da İstanbul ve yurt dışı serüvenleriyle aşçılığıma devam ettim.
Denemeden tabii ki servis yapalım. Önce lezzetine bakalım, ondan sonra servis. İlk başladığım 12 yaşındaki işte kafamda hep böyle gülerim. Otelin önüne bir kamyon gelmişti. Kamyonda da şey vardı, karpuz vardı. Böyle bir kamyonetin boyutunu hatırlamıyorum. Ben tabii böyle o dönem böyle işte benim görevim işte kavun karpuz soyup doğramak falan, domates sadece doğramak, domates salatalık. Çünkü çok böyle işte belki 1500-2000 kişilik bir otel, sirkülasyon çok. Ve şey demiştim ben hani işte bir haftalık karpuz falan bana o zaman şey hani böyle bir ufaktan başıma dokunarak oğlum bu bir günlük hani bu yağ sadece bu akşam mı bitecek falan gibi böyle. Tabii mutfağı bilmediğim için o dönemlerde böyle çok tatlı böyle hatıralarımız var.
Beyler hadi. Toparlanıyoruz. Sen de bana güzel bir temiz levreyi gösterirsen.
Aslında bana çekici gelen kısım şey oldu. Hani biri yani yiyecek anlamında işte birisinin bir şey yapıp karşı tarafa bunu sunması ve karşı tarafın da daha sonra bunu takdir etmesi. Yani orada böyle bir bu döngü benim en hoşuma giden döngü oldu. Ya bir şey yapıyorsunuz. Özellikle doğaçlama çalışırken yani sadece size bırakılan, sizin yaptığınız bir menü. Siz bunu yapıyorsunuz, karşı tarafa bunu sunuyorsunuz. Karşı taraf da bunu takdir ettiği zaman bu farklı bir haz yani. Bana çok farklı, tabii ki herkesin kendi mesleğinde bir takım keyif aldığı, haz duyduğu başarılar vardır. Bizim de benim kendi adıma bu şekilde bir, ben mutfakta o şefin duruşunu, mutfağa gelip sadece bakışlarıyla bir takım şeylere yön vermesi. Ben böyle diktatörlüğü seven bir şef değilimdir. Yani bunu saygıyla yapılacağını düşünüyorum ama burada tabii çok ince çizgiler vardır. Çalışma arkadaşlarının sizden korkmaması gerekir. Ben bunu savunurum her zaman. Hani bununla alakalı şimdiki tabii genç arkadaşlar çok farklı şefler görüyorlar sosyal medyada. Yani ben ekip arkadaşlarımla beraber keyif alarak çalışmayı severim. Ama hani dediğim gibi ama herkes ne yapması gerektiğini bilecek ve bir disiplin gizliden gizliye böyle hissettirmeden takip edecek. Dedem de böyle bir şefti benim. Çok sempatik, çok sevecen, tatlı bir adamdı. Ama kesinlikle sesi yükselmezdi. Ama herkes nerede ne yapması gerektiğini bilirdi. Yani 97 yazından sonra herhalde artık kafamda dedim ki ben yani başka bir şey yapmak istemiyorum. Derslerim başarılı bir öğrenciydim. Yani ailemin belki benden bu anlamda beklentisi farklıydı. Okulda da ilkokuldan ortaokul ve lise döneminde de hani belli derecelerim vardır okulda. İlk başta babam benim çok aşçı olmamı desteklemedi. Yani istemedi aslında, desteklemedi yanlış bir kelime olur.
Hani işte belki böyle bir o dönem hani işte bir mühendislik, farklı işte bir avukatlık vesaire böyle daha title'lı meslekler geliyordu onlara ama tabii bu konuda da beni hiçbir zaman zorlamadılar. Kendileri de aşçı oldukları için hani o dönemin zorlu aşçılarından zorlu bir yetişme süreci yaşadıkları için onlar da hani bir de belli bir dönem sanki böyle aşçılık ülkede hani sanayi çıraklığı gibi hani belli bir dönemde o şekilde bir yetişme kültürü olduğu için hani zaten okulun iyi gidiyor, işte güzel okuyorsun, üniversiteyi farklı bir bölüm kazan, hayatını farklı şekillendir gibi bir sadece tavsiyeleri olmuştur ama ben aşçılık yapacağım dedikten sonra ben net kararımda %100 muhtemelen lise zamanlarımda. Artık liseye gelince biraz daha böyle, çünkü ortaokul biraz daha çocukluk gibi, belki heves mi acaba, hani geçer mi gibi düşünseler de artık lisede, lise 2, lise 3 falan ondan sonra ben artık böyle yolumu çizmiş oldum. Hani otelde yaz tatillerinde büfede kendimi hissettirmeye başladım. İşte daha böyle o meyve sebze soyan çocuktan artık büfede işte makarna yapan, işte sabah kahvaltıda omlet veren, işte misafirlerle diyalog kurmaya hevesli. Tabii bir de bir İngilizce pratiğiydi ya Antalya böyle hani misafirlerle işte konuş falan böyle, good morning, how are you falan hani böyle öyle de bir dönem vardı ülkede. Bunun eksikliği vardı şef tarafında. Ondan sonra benim kararım artık hani dönülmez şekilde kesinleşti. Üniversite 3 ile beraber İstanbul'a geldim. İşte burada artık restoranlar, farklı oteller, meslek hayatına giriş yaptım. Üniversitede benim bir tane hocam Amerika'dan Türkiye'ye akademisyen olarak gelmişti. Onun da hep bana 9 yıl orada kalmış. Hep okurken şey vardı işte, bak ben seni Amerika'da bir otele yönlendireceğim. Orada bir Türk mutfağı konsepti uygulayacağız falan. Ben de böyle okuyorum zaten. Benim için büyük bir olay, hani üniversite bitecek, ben işte işlemlerim halledilecek ve Amerika'ya gideceğim. İlk benim yani yurt dışı tecrübem de böyle oldu. Okuldan sonra iş hayatına atıldım ama bir yandan da gitmek için bir takım şeyleri organize edip yurt dışı çıkışım oldu. Yine orada uluslararası zincir bir otelde çalışma fırsatı buldum 2 sene. Orada otelde farklı konseptler uyguladım. Serbestlik bıraktılar bana sağ olsunlar. Yabancı bir mutfak yapacağım için. O yüzden de ilk deneyimim o şekilde yurt dışında. Akabinde geri geldim ülkeye. Burada tekrar farklı projelerde bulundum. Birkaç sene sonra tekrar farklı bir projeyle tekrar bu sefer Avrupa'ya gittim. İspanya'ya gittim, Madrid'e. İspanya'dan dönüşüm aslında zaten şu anda çalıştığım otelle görüşerek dönüşüm oldu benim.
2012 yılında buraya başladım ben. O zamandan beri de otelimizde çalışıyorum. Şu anda bulunduğum yerdeyim. Burada farklı görevler üstlendim. Markanın başka otellerinde de hem şeflik yapma hem de konseptlerle alakalı yardımlarım oldu. Şu anda da aynı şekilde devam ediyorum.
Beyler hadi.
Ortaokul ve lise dönemimde yani okuldaki işte arkadaşlarım, okuldaki hocalarım vesaire böyle bir aslında bir müzik girişim de oldu. Okulda farklı müzik kollarında bulundum.
Soğanları soymakla başladım yeni güne. Patatesler, havuçlar tencerede yerini aldım. Mercimekleri yıkadım, kirini aksın.
Otelde de bununla alakalı değişik bir hikayem var. Bir iş ilanında ben böyle şey eklemiştim maddelerin arasına, enstrüman çalabilen biri. Yani hatta bu biraz yani olumlu, genelde hiç olumsuz tepki almadı ama hani tabii ki böyle bir bazı kesimde gülümsetmiştir hani falan. Ben orada sadece şey dedim, hani ben böyle küçük içeride de bir, çünkü çok zaman geçiriyoruz mutfakta. Ya ben burada herhangi bir işte otelde bir yerde sahne almak ya da işte bir proje için değil de böyle ofiste dinlenme zamanlarında hemen böyle bir çok böyle hemen ansın mesela birini çekip hadi gel 2 dakika falan. Çünkü ben genelde kendim yazıyorum şarkılarımı. Hani çok eskiden beri yani bayağı bir şarkım da var bu anlamda. Bir şeyler çalışıyorum bununla alakalı. Bununla alakalı da farklı tınıların da olması biraz hoşuma gidiyor. Hani ama çalıştığım yerde şimdi ben burada arkadaşlarımla bir araya gelip onlarla bu işi organize etmem, herkes çalışıyor. Çok biraz zahmetli olan bir durum ama yanımda çalışan birileri böyle olursa çok daha hızlıca o keyfe ulaşabilirim diye bu şekilde bir hikayem var. Bizim üzerine çalıştığımız yani şu anda iki tane temel mutfak var otelde restoran olarak. Bir tanesi balık konseptinde bir restoran.
Usta sen bir tane de bana güzel bir deniz levreği gösterirsen.
Burada tamamen mevsimsel çalışıyoruz. Çok lokal çalışıyoruz ve çok geleneksel çalışıyoruz. Yani benim buradaki korumaya çalıştığım en büyük unsur şu. Füzyon deniliyorsa füzyon neyse, yani yenilikçi olan ben hiçbir şeyi buraya sokmuyorum. İşte burada bir pilaki hala kömür ateşinde pişiyor. Balıklar genelde kömür ızgarasında, misafir farklı talebi olmadıktan sonra çok geleneksel pişirme teknikleriyle ilerliyoruz. Şefimiz benim yardımcım, buradaki yardımcım çok balık alanında sadece tecrübesi olan ve çok bu konuda da gerçekten bizlere de birçok şey öğreten bir şef. O yüzden bu mutfağın bütün mezesi, tatlısı, işte sıcakları, balıkları sadece bu mutfağın kendi ekibinden çıkıyor. Ve bunların hepsi geleneksel. Bir kabak tatlısı hala geleneksel teknikte pişiyor. Dediğim gibi birçok şeyi akşamdan işte kömür ateşine gömüyorlar, sabah gelip alıyorlar. Yani çok teknik anlamında bu şekilde biz de bunu bozmamak için elimizden geleni yapıyoruz. Diğer bir restoranım ise Akdeniz ve Orta Doğu'nun birleşiminden doğan yeni bir restoran açtık otelde. Ürünlerimiz yine lokal teşvikli, sürdürülebilir. Oradaki amaç da çok kafa karıştırıcı ürün olmuyor. Yani ürünleri çok temel lezzetiyle kullanmak. Mesela ben baharat kullanımını seviyorum ama yeri ve ürününe göre seviyorum. Bazı ürünlerin de lezzetinin çok fazla oynanmadan, tabii ki belki bir tuz çok basit baharatlarla böyle lezzetlendirilip servis edilmesi taraftarıyım. Bir de bilinmez ürünleri artık çok sevmiyorum. Yani tabaktaki artık biraz böyle görüntüyü görüp hani içeriğini anlayabileceğiniz, tabakta neyin olduğunu gözünüzle görebileceğiniz şekilde orada da ilerlemeye çalışıyorum. Şimdi mutfağımıza geçtik. Bugün sizler için vegan bir yemek hazırlayacağız. Bu veganın içeriğinde kabak spagetti diyoruz. Bunu zaten %100 normal taze kabaktan elde edeceğiz. Bunun yanına da lezzet vermesi için güzel bir yazın yine kavanoz olarak hazırladığımız, stokladığımız domates soslarımız var. Ve burada da kaju peynirinden bir, kaju fıstığından bir krem peynir yapacağız. İlk başta yemeğimize kaju krem peynirinden başlayalım.
Bunun için benim ihtiyacım olan en önemli şeylerden bir tanesi iyi bir mutfak robotu. Kaju peynirlerimi robota koyuyorum. Bunların buradaki şöyle bir dipnot var burada. Bu kaju peynirleri şu anda çok yumuşaklar. Çünkü dün gece bunları ben biraz sirkeli suyla, çok az sirkeli suyla hem ıslatıp yumuşattım hem de birazcık da fermente olmalarını sağladım. Bu yemeğin hikayesi aslında günümüz ihtiyaçlarında özellikle et ya da balık tüketemeyen, belli başlı sağlık problemleri yaşayan bazı misafirlerimizin alternatif olarak %100 vegan içerikli tabaklara olan ihtiyaçlarından yola çıkarak biz böyle bir şey yapmaya karar verdik. Onların tamamen kişisel sağlık ve herhangi bir sebepten dolayı olan ihtiyaçları bizi farklı birkaç üründe hem vejetaryen anlamında hem de vegan anlamında bir takım şeyleri geliştirmemize sebep oldu. Şimdi ben bu kaju peynirimi robota koyduktan sonra aslında bunlar ıslandıktan sonra zaten aşamaları çok kolaylaşıyor. Ondan sonra ben buna sıcak su veriyorum. Sadece su. Suyunu çekerken bakacağım. Onu biraz daha sonra ihtiyacım varsa eğer ilave edebilirim. Burada tuz ilave ediyorum. Yine bir alternatif olarak eğer bu peynirimizi biz farklı seçeneklerde de üretmek istersek örnek vereyim. Bunun içerisine zeytinle beraber işte farklı aromatik trüf gibi yağlarla beraber de yine farklı alternatifleri olarak biz bu peyniri yapabiliyoruz. Burada ben şu an sadece en temel olanı yapıyorum. Ben birazcık da burada beyaz biber ekleyeceğim. Robota koyacağım. Bunda yine ilave olarak da rahat rahat kullanabileceğimiz bir üründe bolca zeytinyağı. Bu kajudan ya bu olan bir şey. Kaju veganlarla alakalı çok kullanılan bir ürün. Bizim de araştırmalarımız sonucu bu üründen birkaç farklı alternatif ürünler ortaya çıkarabileceğimizi keşfettik. Örnek olarak bu ürünle şu anda en çok yaptığım ürünlerden bir tanesi de kaju peyniriyle cheesecake versiyonları, yani tatlı versiyonları. Kaju peynirinin içerisine tuz katarsanız çok güzel bir tuzlu bir krema elde ediyorsunuz. Keza maple şurup gibi tatlı ürün verdiğiniz zaman da çok güzel bir tatlı krema elde etmiş oluyorsunuz. Robotumuzu çalıştıralım.
Şu anda vegan krem peynirimizi elde ettik. Bunun için sade kaju olması lazım. Tuzlu ya da tuzsuz, yani o tuzsuz, çok sade çiğ kaju meyvesi çerezi gerekiyor. Yani tuzlu kajuyla bunu ya da kavrulmuş kajuyla elde edemiyoruz. Ben burada sade kaju peynirimi hazırladım. Dinlendiği zaman da çok güzel oluyor. Dediğim gibi bunun içerisine zeytin ezmesiyle, böyle mantar ezmesiyle, çörek otuyla çok lezzetli kahvaltı sofralarında da alternatif, hem glutensiz hem de vegan alternatifleri olarak misafirlerimize servis ediyoruz. Şimdi kabak spagettimizi yapacağız. Tüm sebzelerle olabiliyor. Kök sebzeler de çok lezzetli oluyor. Kök sebzeler de bunun için çok uygun. Ama kabağın dış kabuğunu ben özellikle kullanıyorum. Çok içini kullanmıyorum. Çok içini çorbalarda değerlendirmek üzere kenara alacağım. Burada benim bir tırtıklı bir soyacağım var. O soyacaktan destek alacağız. Ben gösteriyorum. Bunu bu şekilde çektiğim zaman bu çok böyle restoranda son dönemde çok tercih ediliyor. Bir de gerçekten çok doyurucu ve lezzetli bir porsiyonu var. Genelde bunun en güzel tarafı yeşilinin bol olduğu taraf. Bunları kullanmak üzere ayırıyorum. Kesinlikle sebze yemeyen çocuklar için evde de çok güzel bir alternatif. Dediğim gibi ama kabak bu olayda yazın. Yani kabakta çünkü mesela ben şu anda domates soslu yapacağım. Kabağı çok az soteledikten sonra kenara alırsanız bu yoğurt bazlı da, yani o vegan olmuyor tabii ki o zaman ama özellikle çocuk tüketiminde yoğurtla da bunu çocuğunuza çok şık ve lezzetli servis edebilirsiniz. Kabaklarımı soydum. Böyle. Bunları yine tuz, zeytinyağı ve beyaz biberle soteleyeceğim. Zeytinyağını kullanmaktan çekinmiyoruz. Bu yemeği belki ilk yapmış olmayabilirim ya da olabilirim ama genelde toplamda 5 yıldır falan kullanıyorum, yapıyorum da. Kabaklarımızı zeytinyağında soteleyeceğiz.
Bir yandan da yine zeytinyağında ben bununla beraber haşlanmış bezelye servis ediyorum. Onu da şöyle az zeytinyağıyla servis ediyorum. Domates sosumu da ısınması için tavaya alıyorum. Evde yemek yapmasını da çok seviyorum. Evde yapıyorum. Ben de kızıma bu reçeteyi uyguluyorum. Çünkü onun da yeme düzeninde dönem dönem sıkıntılar oluyor. Biraz tuz, biraz beyaz biber. Bezelyesini haşladıktan sonra kenara alıyorsunuz. Bezelye biraz haşlanmış bir şekilde olunca sadece bizim için zeytinyağında sotelemek kalıyor. Kabak için zaten herhangi bir ön hazırlık gerekmiyor aslında. Kabağı dolabınızdan alıp bıçakla ya da soyacakla ya da daha profesyonel mutfaklarda mandolinle spagetti formuna getiriyorsunuz. Bunun uzunluğunu ya da kısalığını ayarlayabilirsiniz tabii ki. Tamamen zevkinize bağlı bir durum. Genel evde bulunanlar tuz ve biberdir. Bunları çok rahat kullanabilirsiniz. Buna ilave olarak sarımsak, soğan gibi lezzetlendirme anlamında biraz daha farklı bir tat isterseniz kendi vegan reçetenizi de kendiniz çok farklı metotlarla, farklı sunumlarla oluşturabilirsiniz. Ben buna sotelediğim bezelyemi de ilave ediyorum. Bezelye zaten toplum için çok kullanılan, özellikle yazın derin dondurucularda çok rahat bir şekilde stoklanabilen bir sebze. Otelde benim de bu anlamda çalıştığım otelde imkanlarım mevcut. Ben mümkün olduğunca ben de konserve olsun, tazeden alıp şokladığımız olsun bir takım yazlık sebzeleri stoklayabiliyorum. Bu da kışın bazı dönemlerde rahat bir şekilde de çıkarıp pişirebilmeme sebep oluyor. Kabak spagettimiz hazır. Şimdi bunun biz tabaklamasını uygulayacağız. Domates sosa gelirsek, domates sosun daha eğer stok bir domates sos yapacaksak daha uzun ömürlü olması için ben genelde mümkün olduğunca içerisine çok fazla ekstra sebze kullanmıyorum. Ya da soğan mesela örnek olarak genelde sebzelerin ömrünü kısaltır. Yani soğanlı bir stok yapacaksanız eğer normal sade bir domates sosuna göre ömrü yarıdan daha az olacaktır. Bunun için genelde lezzet anlamında domatesin mevsiminde çok fazla da bir şeye ihtiyacı olmuyor. Domatesin içerisine biraz tuz atıp çok rahat uzun süre saklayabiliyorsunuz. Şimdi tabağımızı yapabiliriz.
Bir maşa yardımı alacağım buradan. Rahat tabaklayabilmem için. Böyle spagetti gibi güzelce. Bezelyelerinden biraz kullanacağım. Önce biraz domates sos vereyim. %100 sebzeler olan çok hafif, light bir tabak. Şimdi kaju peynirini biraz kenarlarına kullanıyorum. Şöyle biraz da filizle beraber servisini yapabiliriz. Burada yeşil bir yağımız var. Bu yeşil yağda da biz bunu klorofil yağı diyoruz. Mutfakta değerlendirmemiz gereken bütün nane, maydanoz, fesleğen ömrü yavaş yavaş kısalmış ama çürüme ya da bozulma ya da kararma olmaması lazım ki yağın maksimum yeşilliğini alabilelim. Bu konuda da günlük gelen yeşil otları kullanmaktansa yine okullarda öğrenilen first in first out dediğimiz, yani önce eskileri zeytinyağıyla beraber çekip yeşil bir yağ elde ediyoruz. Burada bir çay kaşığı da ben çok az bir alıç sirkesi kullanıyorum. Aromasını biraz farklılaştırıyor. Tabağımız hazır. Şimdi masamıza diğer yemeklerimizin yanına geçebiliriz. Bu meslek bana dedemden yadigar. Bu meslek benim çocukluk hayalim. 12 yaşında girdiğim mutfak bugün hayallerimin merkezi. Tutkuyla hazırladığım tabaklar, beni yansıtan sunumlar ve misafirlerin gülümsemesiyle sona eren bir gün. İşte hayatımın belki de en güzel özeti.